Mehmet Feyzi Efendi'den Hatıralar dokuzuncu Bölüm. Mustafa Akbal'ın hatıralarından devam. Faydalı ilim insana haşyet verir. İlimde kanaat güzel değildir. Sohbet altı. Yer ve tarih Kastamonu dört Mart bin dokuz yüz seksen bir Çarşamba. Hazirun Mustafa Akbal, Nihat ve oğlu Mustafa Koçkan, birkaç İmam Hatip Okulu talebesi, bir radyo televizyon tamircisi, Giresunlu bir kişi. Feyzi Efendi rahmetullahi aleyh sohbetine ilim konusunu ele alarak başladı, şöyle sürdürdü. Farzın farzı ilimdir. İlimsiz hiçbir şey olmaz. İlim olmayınca kişi ibadetini nasıl yapacağını dahi bilemez. Mal, mülk vesaire gibi şeylerde kanaat güzeldir. İlimde ise kanaat güzel değildir. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam Efendimizin en çok yaptığı dualardan birisi, Rabbim ilmimi artır idi. Zemzemi ne niyetle içersen o hasıl olduğuna binaen, Peygamberimiz zemzemi içmeden evvel Allahümme rızukni ilmen nafi'an diye dua ederlerdi. Nafi ilim odur ki insana haşyet verir. Haşyet vermeyen ilim nafi ilim değildir. Haşyeti olmayıp ilmiyle amil olmazsa o kimse ayaklı kütüphane dedikleri cinsten ne kadar malumat yüklü de olsa feyiz veremez, nasihatlarında müessir olamaz. Nasıl içki içen birisi bir başkasına dese bunu içme zararlıdır. Nasıl bu tesir hususunda gülünç bir misal ise aynen amil olmayan bir alimin durumu da buna benzer. İmam-ı Azam'ın sohbetlerinde bulunan zengin birisinin kölesi İmam-ı Azam'a diyor: Hocam, köle azat etme hususunda konuşuver de efendim beni azat etsin. Bunun üzerine İmam-ı Azam sükût edip akabinde pazardan bir köle alarak kırk gün sonra azat ediyor. Ve o kölenin bulunduğu bir sohbette mescitte köle azadı konusunu işliyor. Zengin kişi evine varır varmaz hemen kölesini azat ediyor. Köle gelip İmam-ı Azam'a, "Hocam bu işi niye bu kadar beklettin? O gün deyiversen olmaz mıydı?" dedi. Oğlum, henüz benim kölem yoktu. Hiç köle azat etmemiştim. Bu kırk gün içinde bir köle alıp azat ettim. Yoksa sözüm efendin üzerinde müessir olmazdı diyerek müessiriyetin hikmetini bir güzel tablo ve ders ile sergilemiştir.
Hem kişi her işinde bir niyet ve kasıt üzerine olmalı. Niyet, adetleri dahi ibadete çevirir. Güzel bir niyetle çalışması dahi ibadet gibi sevaplara tahvil olunur. Niyet ve kasıt bulunmayan işler battal olur. Yani hiç mesabesinde kalırlar. Lügatte niyet, kalbin kast etmesidir. Kastul kalp. Bunun için nafi ilimde dahi güzel bir niyet ve kasıt üzere bulunmalı, ihlasa sarılmalıdır. Rızayı bari için tahsil-i ilim ve kasıt da i'lâ-i kelimetullah gibidir. İlimde kanaat güzel değildir demiştik. Mesela bu zat, şahsımı işaret ederek, İmam Hatip okulunu bitirdi, vazife yaptı, askerliğini yaptı ve evlenip çoluk çocuğu olduğu halde daha demek ki ihtiyaç hissetmiş ki Erzurumlarda okuyor. Yani bitti artık yeter dememiş. En güzel meslek talebeliktir. Öyle ki ölünceye kadar devam etmelidir. İnsan aklı nihayet her şeyi halledip bitirmeye muktedir değildir. Kendisini niyet ve kastıyla talebeliğe adayıp bu vaziyet üzerine ölen kimsenin talebeliği aynen kabirde, berzahta da devam eder. Derslerinden kalan, tekmil olmayan kısımları muallim melekler vasıtasıyla tamamlar. Talebelik pek şerefli meslek olduğundandır ki İmam-ı Gazali rahmetullahi aleyh vefat ettiğinde bağrında Buhari formalarını bulmuşlar. Demek sekerat hengamına kadar mütaladan bir an bile geri durmamış, ara vermemiş. Eskiden ilim uğruna aylarca yolculuklara çıkılır, türlü meşakkatlere katlanılırdı. Takva, feyzin gelmesine sebeptir. Sual, Mustafa Akbal. Efendim, o zamanlarda tahsili ilim için türlü zorluk ve meşakkatler olmasına rağmen verim ve kalite varmış. Bugün talebe pek rahat ve hiçbir zorlukla karşılaşmamasına rağmen verim ve kalite yok. Sebebi nedir? Cevap, feyiz yok onun için. Zira ilim nurdur, safahat ve melaniyet kesiftir, zulmettir. Kesifle nur bir bedende bir araya gelmezler. Biri girince öbürü çıkar. Onun için ilim tahsil eden talebenin takva sahibi olması zaruridir. Sefahat ve günahlardan son derece kaçınılmalıdır ki feyiz gelsin. Feyiz olmayınca ilminin başkalarına tesiri olmaz.
Çocuklar da istikbal için yetiştirilir. İstikbale ait bilgiler öğretilmelidir. Tenzil-i ilahiye, Kur'an'a hürmet, muhabbet ve itaat ettiğimiz gibi tekvin-i ilahiyeye, icat kanunlarına, keşif ve icatlara, modern makine ve aletlere vesairede aynı şekilde hürmet, muhabbet edip o kanunlara uygun hareket etmeliyiz. Birini görüp diğerini görmemezlikten gelmek olmaz. Sual Nihat Koçkan. Efendim, secdede dua olur mu? Olursa nasıl yapılır? Cevap: evet, olabilir. Allah'a karşı tenezzülün en zirve noktası secde halidir. Abdestli vaziyette kıbleye yönelip doğrudan secdeye kapanarak istediği duayı yapabilir. Namazda yapılması durumunda namazın rekatını unutup birbirine karıştırır diye müsaade olunmamış. Hazreti Ayşe radıyallahu anha validemiz bir gece karanlık odada Resulullah'ı yatakta göremeyince eli ile rastgele çalışlayarak odada aramaya koyuldu. Bir ara eli Resulullah'ın ayak tabanlarına değdi. Anladı ki Resulullah secdeye kapanmış vaziyette dua ediyor. Radyo tamircisinin aldığı ücret haram mı? Sual. Radyo televizyon tamircisi olan bir zat, efendim ben radyo tamircisiyim, senin aldığın para haramdır diyorlar. Bu nasıl olur? Cevap: hayır, düşündükleri gibi değil. Sen sadece bozulan yerini yapıcısın. Daha o adamın tasarrufundan sen mesul değilsin. Çünkü şerre de çalmaya müsaittir, hayra da. Seçme hakkı onun. Dolayısıyla vebal onun üzerindedir. Aynen para gibidir. Para aslında hayra kullanılması gereken bir şeydir. Fakat birisine para verirsin, gider faydalı kitaplar alır. Diğerine verirsin, rakı alır. Senin vaziyetin de buna benzer. Yani para ile muameleye. İlmiyle amil, alim koyun gibidir. Alim, ilmiyle amil olmalıdır. Kuş yavrusuna kay, koyun kuzusuna süt verir misali, ilmiyle amil olan ve olmayan iki alimi belirtir. İlmiyle amil olan alim, elde ettiği ilimle amel ettiği müddetçe, aynen süt gibi hazmedilebilir gıdalı bir besini karşısındakilere sunmuş olur. Süt nasıl gıdalı ve besleyici oluyorsa, alimin ilmi de karşısındakilere aynı tesir ve manevi gıdayı verir.
Amil olmayanın ilmi ise kuşun kursağındaki hazm olunmamış kay gibidir. Gıdası ve besin durumu çok azdır. Süt nerede, kay nerede? Amil nerede, gayrı amil nerede? Hac için şiddetli bir niyet lazım. Sohbet yedi. Tarih on beş Nisan bin dokuz yüz seksen bir Çarşamba. Saat on on iki arası. Hac için o niyetle biriktirilen bir miktar para kafi gelebilir. Hatta şiddetli halis bir niyet mevcut ise parasız dahi gidip gelenler olmuştur. İstanbul'dan hacca giden amcamı babam uğurlamaya gitmiş. Gemi hareket ederken amcam demiş, gel sen de bin. Babam gemiye binmiş de inmeyi vermiş. Bilgileri kontrol eden kişinin gözüne görünmemiş. Hasılı uğurlamaya giden kişi hac vazifesini de eda edip gelmiş. Bazı hacılara sekeratta Kabe'nin kokusu gelir. Babamın son demleriydi. Sokaktan satın aldığım bir bardak su ile ikram ettim. İçtikten sonra dedi, bunda Kabe kokuyor. Melekler imanla vefat eden kimsenin ruhunu beyaz bir bohçaya sarıp semaya çıkarırlar. Kafirin ruhunu da siyah bir bez parçasına sarıp çukura atarlar. İyi, temiz ruhlar çok latif olduğu için semaya yükseliyor. Kötü ruhlar da kesif oldukları için semaya yükselemiyorlar. Hac etmek ve nikahlanmak zenginliğe vesiledir. Yüz bin Türk hac etmedikçe kıyamet kopmaz şeklindeki sözümün manası tahakkuk etmiştir. Bundan birkaç sene evvel yüz seksen bin kişi Türkiye'den hacca gitti. Bunların hepsi halis Türk değildi. Fakat Türkistan, Irak, İran vesaireden gelen Türklerle bu sayı tamam olmuştur. Senelerce önceden beri mükerreren söylediğim bu sözü Cenab-ı Hak doğruladı. Cenneti istemem demek akıl kârı değildir. Hakiki mümin için ahirette fazla bir endişe yoktur. Çünkü oradaki ahvali ve sorulacak sualleri burada bildiği ve inandığı için öbür alemde bunlar karşısına çıktıkça pek hayret ve şaşkınlık içinde kalmayacak. Rabbin kim, dinin ne, kitabın ne, peygamberin kim sorularına bildiği ve inandığı için hemen cevap verecek. Fakat kafir ahiret ahvaline inanmadığı ve tasdik etmediği için gördüğü ahvalat ve sorular karşısında hayret ve endişeye düşecek.
Cenab-ı Hak ahirette cemaliyle tecelli edecek. Bu da cennette olacak. Onun için mümin cenneti istemeli ve arzu da etmelidir. Fakat ibadetlerde gaye ve maksat yapılmaz. Nimet ahirette tamam olacak. O da cemalullah'tır. Bunun için cenneti istemiyorum demek akıl kârı değildir. İnsan ailesine yaklaşırken dua edip şeytandan Allah'a sığınmalıdır. Bunu yapmazsa şeytan da iştirak eder ve doğan çocuk süfehadan olur. Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam şefaatiyle hastalığım zail oldu. Sohbet sekiz. Yer ve tarih Kastamonu, Şubat bin dokuz yüz seksen üç. Mehmet Feyzi Efendi'nin bin dokuz yüz seksen üç Ocağın son günlerinde sağ tarafına nüzul illeti isabet etmişti. Şubat ayı içinde bu hadiseden on gün kadar sonra ziyaretinde bulunduk. Tosya'dan ziyaretçiler Hasan Ali Yılmaz Bilen, Hacı Abdullah Arpacı, Servet Öztürk, Ali Baltacı, Mustafa Akbal kendim. Sabah saat on bir sıralarında yanına girdik. Elini öpüp hemen ayrılmak istediğimizde müsaade etmeyip ikişer üçer çay ikram etti. Neşeli ve sürurluydu. Bu arada şu konuşmayı yaptı. İnşallah nüzulü geçirdim. Bu arada sağ elini de yukarı kaldırdı. Şimdi sadece zafiyet var. Her iş sağ el ile yapıldığı, sol elimi de kullanamadığım için Peygamberimizden şefaat istemeye mecbur kaldım. Ve akabinde elhamdülillah hastalık zail oldu. İbni Sina felç oldu. İlmine güvenerek kendini tedaviye ne kadar uğraştı ise de muvaffak olmadı, ilmi fayda vermedi. Kaside-i Bürde sahibi İmam Busiri Hazretleri felç oldu. O da Peygamberimizden şefaat istedi. Rüyasında Peygamberimiz onu meshetti. Bir anda felç illetinden kurtuldu. Bununla bu hususta sadece maddi sebeplere güvenmenin pek işe yaramadığına işaret etmek istiyordu. Bu arada kanı sulandırıcı ve hareket verme özelliği olan ve kendisine tavsiye edilen ilaçlardan gülümseyerek bahsetti. Ve devamla insandaki hareketi sağlayan ve kan dolaşımının düzenle işlemesini temin eden namazdır. Namazdaki hareketler secdede tamam olur. Hazık doktor hastasına sormuş. Namaz kılabilir misin demiş. İyiyim, namazımı oturduğum yerden kılabiliyorum. Doktor, ayakta kılmaya çalışıp öyle yapsan daha süratli şifa bulursun demiş.